Herkese hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri sorarsanız ben evde tekim canlarım benim. Rümeysa kendi evinde şu anda, evine gitti. Ecrin Nisa da arkadaşına gitti. Biliyorsunuz bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ydı. Ecrin Nisa da arkadaşıyla e, evleri yakın olduğu için oraya gitti. Ben de canlarım e, evlerimizi toparladım. E, makineye çamaşır attım. Bulaşık makinesine e, bulaşık yerleştirdim. Onu çalıştırdım. Evleri sildim, süpürdüm. Arkadaşımı bekliyorum. Arkadaşım gelecek kahve içmeye. Hava çok güzel bugün canlar. E, günlük güneşlik Tekirdağ Çorlu. Sabah erken e, uyandım ben bugün. yirmi dokuz Ekim olduğu için. Ecrin'i e, okula götürdüm. Okulda kutlaması olduğu için. E, oradan geldim. Önce camlarımı sildim. Camları sildikten sonra mutfak dolabını sildim. E, evde kimse yoktu. Mutfak dolabını sildikten sonra e, evlerimizi temizledim. Ecrin Nisa geldi. Ecrin Nisa da ben temizlik yaparken tost yaptı arkadaşlar. Sucuklu tost yaptı. Sonra Rümeysa geldi saat on iki buçukta e, Mücahit'le. Onlar e, kahvaltısını yaptı. Mücahit işe gitti. Rümeysa da evine gitti. Rümeysa'nın karnı ağrıyor. Ayın birinde e, doktora gidecek biliyorsunuz. Safra kesesinde e, altı tane taş var. O evine gitti. Ondan sonra ben geri kalan e, yerleri toparladım. E, işleri bitirdim. Dedim bir yeşil çay yapayım kendime. Bir kupa böyle büyüklüğünde yeşil çay yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben yine yürüyüşe başladım. E, bir hafta oldu yürüyüşe başlayalı. Okul arkadaşlarımızla birlikte. E, Ecrin'i ben okula bırakıyorum. Onlar da çocuklarını okula bırakıp oradan biz yürüyüşe gidiyoruz arkadaşlar. E, yürüyüşten sonra da işte eve gelip Ecrin Nisa'ya kadar evleri toparlayıp Ecrin Nisa'ya yemek götürüyorum saat on iki ellide. E, dün de e, gittim. Dişli, e, dişimi çektirdim geldim arkadaşlar. Randevum vardı. yirmilik dişimi çektirdim geldim. E, Caner Bey çekti dişimi. Caner Aktaş, Tekirdağ Çorlu'da e, diş cer-, e, çene cerrah, cerrahisi kendisi. E, bizim üç dört seneden beri e, doktorumuz. Ben, çocuklarım, eşim hep o doktora gidiyor arkadaşlar. E, Tekirdağ Çorlu'nun çıkarmış olduğu tek doktor çene cerrah, cerrahisi. E, yirmilik dişim <laughs> çekti işte, biraz zor oldu ama e, başardı, kırmadan çekti şükür Rabbime. Ondan sonra e, yanındaki dişe kaplama yapacak.
E, kaplama e, yapacak inşallah ama e, çekmiş olduğu dişin e, yerinin iyileşmesini bekliyor. E, yirmi gün verdi. yirmi gün e, içerisinde işte etin tamamen e, iyileşmesi, üzerine kaplama geçirdiğinde sıkıntı, enfeksiyon yaratmaması için yirmi gün bekleyelim dedi arkadaşlar. üç tane diş yapacak kaplama bana. E, dört buçuk dedi. E, dört iki yüze anlaştık. dört milyar iki yüze üç tane diş yapacak. E, keşke daha önceden yaptırsaydım. Ben Rümeysa'nın düğünü olacağı zaman da gitmiştim arkadaşlar. E, o zaman işte yapalım, işte oradaki dişi işte kaybetmeyelim dediğinde iki buçuk milyar fiyat vermişti. Bir sene işte bir seneyi biraz geçti. dört buçuk olmuş arkadaşlar. Sakın e, bugünü yarına bırakmayın benim gibi. E, benim gibi olursanız böyle de zamlı e, diş yaptırırsınız. Ama e, ben bu doktorun e, yaptığı diş tedavilerinde, diş yapımlarında garanti verdiği için, bir de eli hafif olduğu için e, ben ve çocuklarım ve eşim bu doktora güvenebiliyoruz arkadaşlar. Çünkü yaptığı işin her zaman arkasında doktorumuz. E, vallahi şimdilik iyileşmesini bekleyeceğim. Biraz ağrısı tabii ki de var. E, kolay değil. yirmilik diş çekimi çok zor. Arkadaşlar sizler de e, ağzınıza, dişlerinize e, temiz bakın. Gerçekten e, doktora gittiğiniz zaman çaresi yok. Cuma günü de Ecrin Nisa'yı götüreceğim diş doktoruna. Saat dokuz buçukta randevusu var. Ecrin Nisa'nın da geçici dişlerinde işte ağrılar oluyor, kırıklar var. Onları artık ya çekecek ya da geçici dolgu yapacak. E, daha önce götürmüştüm, birini çekmişti. Şimdiki çocukların dişleri de e, bizler kadar hiç dayanıklı değil arkadaşlar. Yine bizler kırk yaşına kadar dişlerimiz sapasağlam geldi. Ama şimdiki çocukların dişleri çabuk çürüyüp çabuk kırılıyor. E, doktor da diyor ki içtikleri diyor e, kolaya bağlı, yedikleri de e, çikolataya bağlı diyor. E, diş minesini diyor kola mahvediyor, siyah kola, asitli içecekler diyor. Ama şimdiki çocuklar da su yerine asitli içecek içiyorlar. Sizler de e, biliyorsunuz, sizlerin de çocukları vardır illaki. Sağlıklı yemekler çok istenmiyor çocuklar tarafından ama e, sağlıksız işte fast food, okul kantinlerinde dışarıda olan yemekler o kadar çok e, ilgilerini çekiyor ki onların. Vallahi hepsini e, alıp yemek istiyorlar. Ama işte başlarında da diş ağrısı, işte rahatsızlıkları oldu mu hemen anneyi buluyor sorunları.
Vallahi ben koşuşturuyorum arkadaşlar. Ayın birinde de Rümeysa'nın doktor e, muayenesi var işte. Ayın birinde de Rümeysa ile gidecek. E, kendime işte buldum. Aslında dünden için işbaşı yapacaktım arkadaşlar. E, anlaşmıştık ama e, bu durumlarda nasıl çalışabilirim onu da hiç bilmiyorum. Aslında istiyorum çalışmayı ama çocukların da işte böyle e, sorunları e, bana ihtiyaçları olduğu zaman e, vazgeçiyorum bazı şeylerden. Aslında iş güzel, yakın. E, ama işte kahvaltı e, malzemelerin satıldığı e, kahvaltı dük- e, kahvaltı dükkanı gibi işte büyük bir dük- şey kahvaltı satım yeri. Orada işte peynir, zeytin, reçel, e, o tür şeylere bakacaktım satımına. Anlaşmıştık. Ama bilmiyorum valla pazartesiye kadar da süre istedim. Eğer e, gidebilirsem pazartesiye gideceğim. Oradakileri de e, yarıda bırakmak istemiyorum. Dün aradı neden gelmediniz diye. O da işte Rümeysa böyle böyle deyince adam tamam dedi, pazartesiye dedi ama e, saatte sekiz ile yedi arası. Saat de aslında iyi kötü değil ama işte e, çocukları Ecrin'i Rümeysa'ya emanet etsem Rümeysa hasta. Onu da vallahi bilmiyorum. Hep böyle iş e, şansım denk geldiği zaman hep böyle e, sıkıntı oluyor. Hayırlısı diyelim. Bunda da vardır demek ki bir hayır arkadaşlar. iki üç günden beri bir video atmadım. E, video atmadığım için de böyle bir vlog çekeyim istedim arkadaşlar. Hem yeşil çay içeyim hem de sohbet edeyim dedim. E, şimdi arkadaşım gelirse onunla da kahve içeriz. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? İyi, e, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Artık kışlık yapımları bitti. Artık e, kışa hazırladık her şeyi. Şimdi de e, ağız tadıyla yemeği nasip edecek Rabbim ki yiyecek. Vallahi biz zor günleri atlattık arkadaşlar. Hala da e, sıkıntılar devam ediyor. Sıkıntılar devam ettiği sürece de bizler de mücadeleyle işte uğraşmaya, mücadele vermeye çalışıyor. Rabbim bundan daha kötü beterini nasip etmesin. Hakkımızda hayırlısını versin. E, Rabbim ne verirse biliyoruz ki hakkımızda hayırlı olanı nasip ediyor arkadaşlar. Demek ki bir yerlerde ya eksiklerimiz ya kusurlarımızın olduğu kesin. E, Rabbim inşallah evlat acısıyla falan sınamasın. <coughs> Böyle koşuşturma. Gün içerisinde okul olduğunda öyle geçiyor zaman arkadaşlar. Pazarıydı, marketiydi, ev işiydi, okuluydu. Hemen akşam oluyor. Sanki e, günler o kadar kısaldı ki Geceler uzadı. Ee, akşamları da misafirlerim oluyor. Konu komşum geliyor. Allah razı olsun. Hiç de yalnız bırakmıyorlar. Arkadaşlarım geliyor. Ee, bu şekilde devam ediyor işte, günler geçiyor. Allah hayırlısını nasip etsin arkadaşlar. Rabia da işte şu an e, saat beşte gelecek. Sabahçıydı. Dün de sabahçıydı. Dün folüdü yazık çocuğum. Tekirdağ Çorlu'da da konserler oluyor arkadaşlar. Hem yirmi dokuz Ekim'den dolayı hem de Tekirdağ Çorlu'nun festivali olduğu için beş gün konser var. Akşam gittik, çok kalabalıktı. Aşırı bir kalabalıktı. Bugün de yine var. Bugün de Işın Karaca gelecek. Oraya gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Akşam da arkadaşım gelecek oturmaya ama bilmiyorum. Soğuk oluyor. Akşam biz çay falan götürdük. Rümeysa, Mücahit, ben. Ama çok soğuktu arkadaşlar. Bir de soğukta keyifli olmuyor. Bir de çok aşırı kalabalık oluyor. Ee, öyle bizlerden böyle canlarım, hiçbir e, eksik gedik, hiç böyle işte sıkıntı edecek bir şey yok. Mücadele. Her şeyin üstesinden gelmeye çalışıyor. İnşallah annem babam gelecek nasip ederse. Eşim gelecek gelebilirse. Yılbaşında e, geleceğim diyor ama nasip kısmet tabii ki arkadaşlar. Şimdi yılbaşına kadar da Rabbim ne gösterecek. O gelmeyi istiyor. E, Fransa'da biliyorsunuz kendisi. E, gurbette olduğu için tabii ki o da çoluğunu çocuğunu özledi. Çoluğu çocuğu da onu özledi ama işte hemen böyle çıkıp gelebilecek bir yer değil. Annemler de gelecek, hazırlık yapıyorlar Çorlu'ya. E, annem babam gelse de babam çabuk sıkılıyor arkadaşlar Çorlu'da. Köy gibi olmuyor. Köyde kapıya peciye çıkıyor. Ondan sonra pazara gidip geliyor. Bir gün çarşamba pazarına, bir gün perşembe pazarına. Burada hep evin içinde sıkılıyor babam. E, buranın da soğuk soğuk oluyor arkadaşlar. Bir yere gidilmiyor soğuk olduğu zaman. Ondan sonra birazcık işte dışarıya çıkıyor, dolaşıyor onlarla. Çıtı toplamaya gidiyor annemgilden. Ama işte annemde de astım olduğu için korkuyor, hasta oluyor, çabuk hasta oluyor. Babam da yazık geçenlerde hastaydı. E, midesini üşütmüş, tarla ekmiş yazık, arpa ekmiş tarlaya. Patates toplamışlar, orada üşütmüş. O da üç dört gün yazık zor atlattı. Vallahi yakında değil işte arkadaşlar. Gidip de hemen böyle bir tencere sıcak çorba götürüp e, yedirsen, içirsen on iki saatlik yol. E, on iki saatlik yolda gidip gelmesi kolay değil. E, minibüsler olmuş dört yüz elli beş yüz bileti. Artık tek kişi değilim, eşim var. Arkada çalışan iki tane çocuk var. O yüzden vallahi siz gelin dedim. En azından sıcacık evde siz oturun burada.
Bizim artık köye gitme hayaller, e, gitmelerimiz hayaller oldu arkadaşlar. Artık çocuklara göre yaşamamız gerekiyor. Çünkü onların e, istediğine göre anne baba yaşıyor. Buralar öyle. Buralarda çalışan herkes çalışıyor arkadaşlar. Kimse evinde yatmıyor vallahi. E, <coughs> çalışma imkanı olan çalışabiliyor. E, işte benim gibi hani Ecrin gibi çoluğu çocuğu küçük olanlar da işte biraz zaman. E, ben bu sene çalışamasam bile seneye kesinlikle yani kesinlikle çalışır, çalışırım. Çünkü Ecrin seneye on iki yaşına geliyor. Bu sene de küçük değil ama e, okula gitti. E, orada yolda servisler geçiyor arkadaşlar. Hem saat sekiz servisi geçiyor hem de e, dört servisi geçiyor. O fabrika servisleri de doğru dürüst yol bile vermiyorlar. O yüzden insan ister istemez korkuyor yoldan da. Yani başına bir şey gelirse sonra vah demeyle de işte toparlanacak bir şey olmuyor. Şükür Rabbime e, böyle hani paraya da ihtiyacı olan birisi de değilim. Eşim e, çalışıyor, çocuğum, çocuklarım çalışıyor. Ama sadece ben sıkıldığım için istiyorum çalışmayı. Birazcık e, yaşadığımız sıkıntılar e, yıprattı bizi. Rümeysa da daha kendini toparlayamadı ama toparlaması için uğraşıyorum onun da. Çoğu zaman ona da e, böyle e, konuştuğumuzda işte akıl vermeye çalışıyorum işte. Yani her şeyin Allah'tan olduğunu kendisi de biliyor ama tabii öyle böyle atlatılacak ama illaki içinde yarası kalacak arkadaşlar, kolay değil. Herkesin <coughs> dediği, konuştuğu kendine oluyor. Vallahi biz üç evladım, bir ben, e, birbirimize sımsıkı sarılıp bu yolu böyle yürüdük. Yani babamız gideli bir sene olacak arkadaşlar. Bir seneden beri biz birbirimize her şekilde destek olduk. İyi veya kötü birbirimize akıl verdik, akıl aldık. O şekilde de Rabbim evimden huzurumuzu, mutluluğumuzu eksik etmesin inşallah. Bu şekilde de devam edecek bu. Zaten ben iki bin yılından beri gurbetteyim. Gurbet hayatına alıştım. Yani burası benim kendi e, doğduğum bir yer gibi geliyor artık arkadaşlar. Ben iki bin yılından beri buradayım. Aksaray'dan çıkalı çok oldu. Ben on sekiz yaşında çıktım Aksaray'dan. Aksaray'ı Çorlu kadar tanımıyorum. Yani köy, e, yeni yetişenlere olsun, eskilere böyle e, toplanıp konuştuğum zaman ben hiç bilemiyorum bile, hatırlayamıyorum bile arkadaşlar. on beş yaşında evlenip on beş yaşında çıkan bir çocuk nasıl hatırlayabilir? İşte çevresindekiler anca bilebilir. İşte böyle e, köylerde, köye gittiğimde ne düğünlere git-, gidiyorum, ne pazara gidiyorum. O yüzden hep unuttum ben Aksaray, şey, Aksaray Gülpınar'ı arkadaşlar.
Bazen diyorum böyle e, oturduğumuzda arkadaşlar, köylülerimiz geldiğinde ben köyümün çoğunu unuttum işte, bilmiyorum, hatırlayamıyorum dediğim zaman belki kız kardeşlerim, ablalarım veya abilerim, yengelerim olsa daha çok tanırdım, daha çok bilirdim. Hani onlarla düğünlere giderdim, çarşı pazar giderdik ama şimdi annem babam var arkadaşlar. Köye gidiyorum. Köyde annem babam, Gülaş'ta kayınvalidem var. Oradan oraya, oradan oraya. Başka bir hayatımız yok köyde de. Bu sene de köye gitmeyeceğim. İşte böyle e, kötü bir şey olmazsa, sıkıntı bir şey olmazsa istemiyorum köye bu sene gitmeyi. Köye gittiğim zaman <clears throat> e, hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. En azından burada e, böyle bir tatil yerine gidelim diyorum. Çoluk çocuk en azından bir dinlensin. Bunlar da çalışıyorlar. Böyle deniz kenarına gitsinler, birazcık dinlensinler. E, kafayı dinlesinler. Öyle bir şey istiyorum ama işte Allah nasip ederse biraz onlar için. Biraz doğayla, suyla baş başa kalsınlar, vakit geçirsinler. Köye gidiyorlar, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidiyorlar. E, kendimize ait bir böyle başımızı sokacak evimiz yok. Aslında yaptırma imkanı e, insanın oluyor ama bazen de işte yer olmuyor. Yer olmayınca yapılmıyor. O yüzden de bir valiz oraya götürüyorum, bir valiz oraya götürüyorum. Onu da artık ben kaldıramıyorum arkadaşlar. Ben kırk yaşına geldim. Artık e, kendi evim olsun istiyorum. Olursa da köyde. Kimseye yük de olmak istemiyorum. Kimsenin oradan oraya da çanta valiz taşımayı da istemiyorum arkadaşlar. O yüzden de gitmeyi istemiyorum vallahi. Artık ben soğudum zaten köyden. Köyle ilgili de bir bağım kalmadı. Bir annem babam var, bir de kız kardeşim var. Yani onlarla da işte onlar buraya gelecekler. Gitsem bile çok kalmam zaten köyde. Zaten çocuklarım da istemiyor artık benim köyü. Rabia ne hiç istemiyor köye gitmeyi arkadaşlar. Gezecek yeri yok, gidecek yeri yok diyorlar. Ev beklemeye gidiyor diyorlar. Onlar da haklı. Burada zaten on iki ay çalışıp bir aylık, on bir ay çalışıp bir aylık izinde de köyde ev beklemeye gidiyor diyorlar. Vallahi bu sene o şekilde bir düşüncemiz var. Hem böyle oturduk arkadaşlar, hem makinem yıkanıyor, hem bulaşıklarım yıkanıyor, hem de ben yeşil çay keyfiyle sohbet ettim. En azından bu, bugün bir vlog, e, temizlik ve yemek vlogu değil de böyle bir sohbet vlogu geldi bizden de size. Sizler de yavaş yavaş bizi tanıyorsunuz arkadaşlar. E, tanıyan, tanımayan, e, beni izleyen herkese de kucak dolusu buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, Allah razı olsun. Güzel arkadaşlıklarım, dostluklarım oldu. E, hal hatır soranlarım oldu. En azından selam veren, birbirimize selam verdiğimiz, sohbet edebildiğimiz dostlarımız oldu.
İlla ki insanlar birbirine e, görerek tanımak zorunda değil arkadaşlar. Böyle akraba, arkadaş olmak tamam güzel ama insanlar böyle e, uzaktan da birbirini YouTube ve e, video sayesinde de tanıyıp arkadaşlıklar kurabiliyorlar. Ya benim gibi ev hanımları bence e, böyle işler yapabilir. En azından <coughs> çok iyi insan var arkadaşlar. Ne kadar kötü insan varsa o kadar da iyi insan var. İnanın herkes e, kötü değil. Kendiniz gibi düşünün. E, kötü insanlar, kötü düşünceli insanlar da <coughs> Allah'a havale edin. E, sizden daha iyisini e, nasip eder Allah onlara. Valla benim için umurumda değil. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne yazarlarsa yazsınlar, ne konuşurlarsa konuşsunlar. Yani sadece orada yazı olarak kalıyor veya da ben o yazıların çoğunu kaldırıyorum veya YouTube kendi kendine siliyor o yazıları. Kimse bugüne kadar herkesin dediği dışarıda kaldı arkadaşlar. Eğer ki milletin dediğiyle yola çıksaydı, çıksaydık çok çok e, farklı şeyler olurdu. O yüzden e, hiç kimse umurumuzda değil. Sadece benim çoluğum çocuğum, eşim, e, anam, babam, bacım. Yani kendi ailem, sülalem e, önemli benim için arkadaşlar. Tanımak isteyenler de videolarımı izleyerek tanımak istiyor zaten. O şekilde canlarım benim. E, bugünlük de böyle bir vlog hazırladım. Buradan da herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Cumhuriyet çocuğuyuz. <coughs> Bizim zamanlarımızda yirmi dokuz Ekim kutlaması da güzel olurdu. Şiirler okurduk, hazırlık yapardık. Ee, güzel günlerdi. Benim sınıf öğretmenim Kadriye Karaca'ydı. Hiç unutmam, bana e, yerine göre annelik yaptı. E, ben onu Instagram'dan veya işte Face'ten arama yap, yapıp bulmak istediğimde çıkmıyor öğretmenimiz. E, bulamadım. Çoğu arkadaşlar öğretmenlerini bulmuş, konuşuyorlar işte böyle Instagram'dan falan. Ben bulamadım. Demek ki ya yaşa ya yaşıyor ya yaşamıyor bizim öğretmenimiz de. E, eskiden öğretmenler de daha böyle e, sıcakkanlı, anne, anne baba gibilerdi arkadaşlar. Köy öğretmenleri daha farklıydı. Biz süt götürürdük, yoğurt götürürdük öğretmenimize, ekmek götürürdük. Köy, e, köy çocuğu, köy hayatı. Buradakiler çiçek götürüyor, e, işte pasta götürüyor. Bizim zamanımızda öyle şeyler yoktu. Biz de hayvanlarımız olduğu için süt, yumurta, yoğurt, o şekil şeyler götürürdük.
O günler daha güzeldi şimdiye göre. Ee, o günlerin sevgisi de daha farklıydı. Bir öğretmen bir anne gibi olabiliyordu insana. Şimdi, e, şimdiki öğretmenlerin yaşları da çok genç arkadaşlar. Çoğu ücretli çalışıyor. Kadrolu değil, ücretli öğretmenler çok şimdi. Onlar da tam sahiplenmiyor çocuklar işte. O şekilde gidiyor. Ecrengil sınav haftasındaydı. E, şükür Rabbimize sınavlarımız çok çok iyi geçti bu dönem. İlk sınavları matematikten falan doksan iki aldı. Ama çok çalıştık. Be-, e, birlikte çalıştık Ecrin'le. İnşallah daha iyi <coughs> sonuçlara ulaşır Ecrin de. Hep birlikte bu emekle, bu birlikte yürürüz. Ve çocuğum da başarılı olur inşallah arkadaşlar. Evet canlarım benim. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalında <clears throat> kalmayı, izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Tanımak istediğiniz kadar tanıyın arkadaşlar. Ee, böyle tanımak istemeyen videolarımızı da izlemesin, ya-, yorumda yazmasın, gerek yok. Ee, bir şeyi de üsteleyip durmasınlar arkadaşlar. Yani ben yemek videosu istiyorsam yemek yüklerim, temizlik istiyorsam temizlik, sohbet istiyorsam sohbet videosu yüklerim. Bu benim isteğim. Ee, ben kimsenin isteğine göre bir vlog veya bir video yüklemem. <clears throat> Hele benim gibi bir kadına kimse emir veremez. Ee, bugüne kadar ben kimsenin emriyle de yürümedim. Öyle bir karaktere de sahip değilim. Kimse de yönlendiremez beni, eşimden başka, çocuklarımdan başkası. Bu yüzden, e, siz anca yazarsınız, yazdığınızda kalırsınız. Benim canım ne vlog isterse onu yüklerim. İster iz-, izleyin, ister izlemeyin. Kimseye de eyvallahım yoktur valla. E, beni izlesinler, izlemem yüksek olsun, şunum olsun bunu. Hiç öyle düşüncem yok arkadaşlar. Kimse de beni tehdit etmesin. Abonelikten çıkacağım, şöyle yapacağım, böyle. Valla umurumda olmaz. Bence kalmanız bile hata. O, bence o yorumu yazmadan çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Yani kimseye böyle emir verer, vererek, yöneterek bu işler yürümez. Siz dönüp evinizdekine emir verin. Ee, YouTube'da videosunu izlediğiniz kişilere yorum yazmayın. Kimse kimseden de akıl almaz, fikir de almaz arkadaşlar. Vallahi eğer ki çok temizlik vlogu istiyorsanız eşiniz, bacınız, anneniz, evinizde kim varsa temizliği yapsın. Siz de izleyin arkadaşlar. Video çekip izleyin yani. Kusura bakmayın da kimse kimseye akıl fikir verip şunu yap bunu yap demesinler. Ben bu kanalı zaten para kazanma amaçlı açmadım. Herkes biliyor.
Ee, ben daha paramı bile çekmedim arkadaşlar. Paramı da çekersem ben o parayı çocuklara harcayacağım. Ee, ya işte bir okula ya da bir şeye çocuklara hediye almayı düşünüyorum. Ee, o yüzden de yani benim karakterimdeki bir insanın da kimse akıl veremez. O yüzden de arkadaşlar e, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyeyim. Bu videomu da e, burada sonlandırayım. Kimsenin de kafasını ağrıtmak istemedim. Beni sevenler beni izlesin yeter arkadaşlar. Beni tanıyan sevenler de zaten beni biliyordur. Hepsinden Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlarım benim.